Ha, gidiyor musun?
Sen?
Ben çift nöbet tutacağım. Bu Şile'deki acil tıp konferansına gideceğim ya. Sonra dönüşte sıkıntı yaşamayayım.
Tamam. Kolay gelsin.
Ezgi. Ya şu konferans işini bir düşünsen. Ha? Bak bizim fakülteden de bir sürü insan geliyor. Onlarla da konuşmuş olurduk. Mezuniyetten sonra da fırsat olmadı zaten. Ha?
Ya bilmem ki. Yani açıkçası içimde pek bir istek yok.
Ben biliyorum senin içinde neden o isteğin olmadığını. Ama merak etme. O gelmeyecek.
Ondan değil. Ben sadece...
Ezgi, canım. Bak zaten kapattın kendini. Ya bir düşün en azından. Ha? Bir düşün.
Tamam, <laughs> düşüneceğim. Ya yeter ya. Bak. Bak ben çalışıyorum, tamam mı? Ve beni rahatsız ettiğin yer bir hastane. Senin böyle çocukça ve şımarık hallerin için uygun bir yer değil. Hadi, hadi beni şaşırt ve doğru olan bir şeyi yap.
Bunun için çok daha iyi bir, çok daha cazip bir teklifte bulunman lazım. Ezgi Aksoy.
Ya ne cazip teklifi ya. Pazarlık yapacak konumda değiliz.
Bence tam pazarlık yapacak konumdayız.
Ne istiyorsun?
Bu <laughs> çok vurucu bir soru oldu şu anda. <laughs>
Deniz!
Şaka. <laughs> Tamam şaka. Ben düşündüm de belki bir akşam yemeği beni bu takip meselesinden vazgeçirebilir.
Akşam yemeği olmaz.
Neden?
Akşam yemeği özeldir.
Benimle yenen her yemek özeldir zaten.
O zaman hepsine hayır.
O zaman takibe evet.
<laughs> Ya sen ne baş belasın ya.
Sen seç.
Tamam. Yarın sabah kahvaltı.
Yer söyle.